Yangınlar, kuraklık, seller ve yaşamı olumsuz etkileyen pek çok doğa olayları. İklim kriziyle mücadele için hazırlanan İklim Kanunu için çalışmaların tamamlandığını Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum duyurmuştu. Kurum, İklim Kanunu ile ilgili merak edilen soruları da yanıtladı. Merak edilenlerin en başında iklim kanununa neden ihtiyaç duyulduğu vardı. Kurum, projeyle iklim değişikliği kaynaklı krizlerin ve zararların olumsuz etkilerini en aza indirmeyi hedeflediklerinin altını çizdi. Açıklamada belirtilen önemli hususlardan bir tanesi de iklim kanununu hangi sektörlerin kapsadığı oldu. Kanun, şehirleri, altyapıyı, tarım ve hayvancılığı, su kaynaklarını koruyacak, enerji, sanayi, ulaştırma gibi sektörleri teknolojik ve çevre dostu yapıya kavuşturacak bir yaklaşımla hazırlandı. Bakan Kurum paylaşımında iklim kanununu tarımsal faaliyetleri bitirecek, yapay gıda getirecek iddiasına da açıklık getirdi. Organik tarım ve hayvancılığın bitmesinin söz konusu bile olamayacağını ifade etti.